Aday olacağını ya da kimin belediye başkanı olacağını aslında bugün Gezi Parkı ile birlikte ortaya çıkmış ve bugün forumlarda tartışma yürüten, bugün artık ben kendi kentimi kendim yönetmek istiyorum, kendi farklılığımı ortaya koymak istiyorum, benimle ilgili alınacak kararlarda söz sahibi olmak istiyorum diyen bu kesimler belirleyecek. Yoksa biz atamayla buranın adayını belirlemeyeceğiz.
Zaten bu tam da orada çok konuşuluyordu Selahattin Bey.
Bu kesimler, evet bu kesimler, bu kesimler gerçekten kendi gelecekleriyle ilgili, kendi kentleriyle ilgili bir karar sahibi olmak istiyorlarsa işte biz buna açığız. Adaylarını kendileri belirleyecekler. Yani biz ille de şu isim bu isim demiyoruz. Sokaktaki insan gerçekten de kimi arzuluyorsa, kimi istiyorsa, kimin başarılı olabileceğine inanıyorsa biz ona açık olacağız. Yani belki e, bu Gezi direnişinde gözünü kaybetmiş bir e, insanımız aday olacak ve e, İstanbul'a seçilirse gözü gibi bakacak. Belki de evladını kaybetmiş bir anne olacak adayımız ve seçilirse evladı gibi İstanbul'a bakacak. Yani oradaki e, duruş, oradaki sahiplenme neyse biz ona saygı duyan bir e, pozisyonla e, aday çalışmasını yürüteceğiz. E, elbette ki yani isimler zikrediliyor. Her arkadaşımız bu çalışmayı e, özveriyle yürütebilir. Biz hiçbirine de kapalı değiliz.
E, ne diyorsunuz peki zikredilen isme ilişkin? En çok zikredilen ismi e, soruyorum ben de size.
Kapalı değiliz diyorum. Kapalı değiliz.
Bugün kendisi de biraz
Bu tartışmaların somutlaşması için henüz erken. Yani arkadaşımızın da böylesi bir talebi dayatması veya e, ısrarı yok. E, zaten kendisini güç bela milletvekili yapmıştık. E, şimdi bu tartışmalarla birlikte eminim ki midesine kramp giriyordur. E, ama e, biz e, kapalı değiliz tabii ki.
e, halk da isterse, bu bileşenler de isterse ben oradan bunu anlıyorum.
Halkın sesine kulak vereceğiz.
Bizim herhangi bir e, kapalı olmayacaksınız.
Evet. Kapalı olmayacağız tabii ki bu tartışmalara.
Bu, tar bu tartışmalara kapalı olmayacağınız kesin de isme kapalı mısınız, açık mısınız?
Niye kapalı olalım?
Açıksanız ne kadar açıksınız diye soruyorum.
Milletvekilimiz, güvendiğimiz bir arkadaşımız, bütün milletvekillerimiz gibi başarılı çalışma yürüten bir arkadaşımız. Yani biz niye arkadaşımızın adaylığına kapalı olalım ki? Bizim partimizin milletvekili. Kapalı olacaksak başka partinin adayına kapalı olacağız.
Pekala, seçim stratejiniz tam olarak ne olacak? Bölgede B D P, e, işte bu tarafta evet.
Türkiye'nin batısında H D P ile girme gibi bir tartışmamız var.
Hı hı.
Ama bu yüzde yüz kesinleşmiş, kararlaştırılmış bir tartışma değil. H D K'deki bileşenlerle de bunu tartışıyoruz. Halkların Demokratik Partisi ile bunu tartışıyoruz. Partimizle bunu tartışıyoruz. İlgili yetkili kurullar kendi içinde tartışmalarını sürdürüyorlar. Ama ağırlıklı öne çıkan öneri budur. Bunu da başarabilmek için eğer böylesi bir kararlılık olursa, kararlaşmaya gidilirse bunu başarmak için biz hazırlıklarımızı bu çerçevede sürdüreceğiz tabii ki.
Bir B D P.